Merhaba, Space Claim'e hoş geldiniz. Bu eğitim filmimizde Sketch bölümünde, yani iki boyutta kopyalamayı ve çoğaltmayı nasıl yaptığımızı inceleyeceğiz. Bunu da 3 boyutta olduğu gibi 2 boyutta da Move komutu yardımıyla yapıyoruz. Kopyalamaları ve çoğaltmaları. Ekranı karşıma aldım. Bir tane dikdörtgen çizdim. Bunu şimdi taşımak istiyorum. Geldim, Move komutu diyorum öncelikli olarak ve çizgilerimi seçiyorum. Çift tıklayarak tüm hattı alabilirim. Bakın, çizgimizin yani profilimizin tam merkez noktasına taşıma tiratımızı attı. Ve doğrultumu belirliyorum buradan. Hangi yöne taşımak istiyorum? Doğrusal olarak taşıyacağım için yeşil oku seçtim ve tutup çekiyorum. Çekerken bakın, bir ölçü girmek için ekranında gördüğünüz gibi bir menü var. Buradan ne kadar uzaklığa taşıdığımı görebiliyorum. Spacebar tuşuna basarak bu ölçülere girebilirim klavye yardımıyla. Geldim 30 dedim örneğin. Ne oldu? Sıfır noktasından, çıkış noktamdan diğer merkeze kadar 30 milim taşımış oldum dikdörtgenimi. Ctrl Z yapıyorum. Aynı işlemi doğrusal yönde kontrol tuşuna basarak yaparsam eğer, gene bakın değer girdim. Spacebar tuşuna bastım klavyeden ve 30 dedim. Bu sefer ana çizgilerim kaldı. Aynısından 30 milim öteye kopyalamış oldum. Kontrol tuşuyla kopyalayabiliyoruz. Ctrl Z yaptım. Eski haline geri geldim. Hatta tamamen çıkayım. Çift tıklayarak tekrar seçtiğimizi hatırlatayım. Ve ben bu dikdörtgenimden 5 tane istiyorum. Yani 2'den fazla istiyorum. Bu sefer de çoklu çoğaltım yapmak için Create Pattern seçeneği vardır. Options bölümünde bakın. Onu aktif hale getirdim ve doğrultumu belirleyip çekiyorum. Ve yine değerler girebiliyorum. Bakın, ara mesafeye girebildiğim gibi count diye bir seçeneğim daha geldi. Buradan da sayı giriyorum. Default olarak 2 tane belirtiyor. 2 tane çoğaltıyor ve ben bu sayıyı sonradan değiştirebiliyorum. Ara mesafeyi de aynen değiştirebiliyorum. 30 diyeyim gene. Sayıya da 4 diyelim. Bakın, bu dikdörtgenimden başlangıç ve bitişteki sabit kalıyor ve verdiğim değer aralara dağılarak çoğalıyor. Yani 4 tane çoğalmış oldu 30 milim içerisinde. İstediğim gibi sonradan bu sayıları değiştirebiliyorum. Bakın, tıklayarak aradaki mesafeleri şöyle tıklayayım, tam net görelim. Birinci ve ikinci profil arası mesafe, birinci ve sonuncu arası mesafe ve sayı, hepsini buradan değiştirebilmem mümkün. Bunların hepsini iki boyutta da üç boyutta da doğrusalda taşımayı ve kopyalamayı, çoğaltmayı ayrıca Move komutu yardımıyla yapıyoruz. Bir sonraki filmde görüşmek üzere.